Eline tornavida pense alan herkes elektrikçiyim deyip geziyor. E, yapılan montajlar, hatalar, bunların hepsi yatırımcıya e, otomatikman geliyor. Yani eğitime harcanacak parayı çok görüyorlar.
Merhaba, Best for Energy için İzmir'deyiz. İzmir İktisat Kongre Merkezi'ndeyiz. Burada bir, bu etkinlik sırasında e, Rüzgar Adam'la karşılaştık. Evet, kendisine birkaç sorumuz olacak.
Tabii ki.
E, olayın nedir hocam senin ya? Rüzgar Adam da ne?
Rüzgar Adam ne?
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Erman Kaya ben. E, bu sektörde on sekizinci senemi bitiriyorum. E, bugüne kadar herkes beni Vega Enerji'de biliyordu. E, bir yatırımcı kimliğimiz vardı. E, bu sene sonunda artık eğitimle alakalı özleştik. Rüzgar Adam bir eğitim kurumu, bir kampüs kurduk. E, teknik eğitimler veriyoruz. E, Global Wind Organization'ın e, Türkiye'deki e, onaylı kuruluşlarından bir tanesiyiz.
O nedir Rüzgar Wind e, Global?
E, rüzgar enerji sektöründe çalışacak olan e, teknik personelin e, bizden alması gerekli olan bir belgeyi veriyoruz. E, teknik anlamda bakarsak elektrik, mekanik, hidrolik, kurulum, montaj ve e, civata sıkma modüllerinden oluşuyor.
Hı hı.
Temel eğitimleri veriyoruz. Yani
Yani sizden belge almayan çalışamıyor mu bu sektörde?
e, şöyle e, G V O'nun B S T modülü dediğimiz, yani yüksekte çalışma, ilk yardım, yangın bilinci e, ve ilk yardımla alakalı belgeleri almadan türbüne çıkamıyorsunuz. Bu da teknik tarafı. Birisi B S T dediğimiz Basic Safety Training, e, diğeri de e, Basic Technical Training diye geçiyor.
Hı hı.
E, henüz teknik kısma bir zorunluluk gelmedi ama e, gelmesi taraftarıyız. Çünkü şu andaki e, kaliteye baktığımız zaman e, çalışanların e, kalitesi bayağı düştü maalesef. E, burada e, teknik anlamdaki teknikler, tekniker ve teknisyenlerin e, rağbet etmediğini görüyoruz. İş veriyoruz, çalışacak adam yok, mühendis kaynıyor ama yine yeterlilik yok. Okullardaki durum zaten e, işler acısı. Yani, yani üzülerek söylüyorum maalesef. Çünkü kalite gitgide düştü.
Niye düştü? Yani şimdi daha önce çalışanlar nereye gitti?
E, hep yurt dışına kaçtılar. Yani artık dediğimiz gibi beyin göçü nasıl oluyorsa burada da iş gücü teknik, teknik eleman göcü olarak e, bakabilirsiniz.
Teknik teknik eleman göçü.
İşte Almanya olabilir, diğer Finlandiya, diğer e, kuzey ülkelerinde rüzgar sektöründe çalışanlar e, iyi para verdikleri için direkt oraya kaçıyorlar. E, e, haliyle de e, Türkiye'de yetişmiş personel bulmak artık çok zorlaştı. Biz de bunun farkındayız. Yani e, rüzgar belli bir seviyede standardını koruyor ama güneş sektöründe bu böyle değil maalesef. E, eline tornavida pense alan herkes elektrikçiyim deyip geziyor. E, yapılan montajlar, hatalar, bunların hepsi yatırımcıya e, otomatikman geliyor. Yani eğitime harcanacak Parayı çok görüyorlar. Ben öyle görüyorum ama e, resmin tersinden baktığımız zaman oradaki yetersiz bir kişinin oradaki montajından kaynaklı vermiş olduğu yatırımcıya zarar daha fazla.
Zarar.
Biz de bunun e, mottosunda zaten e, ilk etapta ben gönüllülük esasında Vega'da çalışırken e, rüzgar enerjisiyle alakalı A'dan Z'ye diye bir kitap yazdım. Tamamıyla ücretsiz dağıttık. Neden? Bilinci arttıralım. Sektördeki e, dayanışmayı arttıralım. İyi bir şeyler yapalım ki akılda kalalım istemiştik. Daha sonra ikinci kitabı yazdık. Bu sefer Mesleki Yeterlilik Kurumu'yla çalıştık. Avrupa Birliği projesiydi. Orada bir kitap yazdık. Hal böyleyken baktım bir şeyler düzelmiyor. Dedik artık biz Rüzgar Adam olarak Türkiye'de bir marka olmak istiyorum. Eğitim kısmında bir marka olmak istiyoruz. Standartizasyonu yakalamak istiyoruz. Ondan dolayı bir Rüzgar Adam Ra Kampüs diye bir yer kurduk. Daha yeni başladık eğitimlerimize. Zaten tanıtımlarına da yavaş yavaş başlıyorum.
Ben şimdi bu sektörde istihdam edilmek isteyen, işte lise mezunu, teknik lise mezunu ama elinde bu sektörde çalışacak sertifikası olmayan, yeterlilikleri olmayan birisiyim.
Evet. Evet.
Bu sektörde çalışmıyorum. Bu şimdi o kadar onca okul okudum, bir sürü masraf ettim. Ailem beni on sekiz yaşıma kadar getirdi ama ben hala siz gelip de size para ödeyerek mi bu sektörde çalışabileceğim?
Maalesef böyle bir durum var. Evet.
Yani bu e, yetenekli bir genç, e, mali gücü yok. Bunu destekleyebilecek, sponsoru olabilecek ya da sektörde eleman ihtiyacı var madem bu yatırımcıların. Siz ki siz bunu söylüyorsunuz.
Evet.
Bir şey, başka bir çözümü yok mu yani bu işin?
Zaten e, isti, e, hayır öyle bir şey yok tabii ki.
Paran yoksa gelme mi diyorsunuz yani?
E, istihdam edil, e, eden firmalar zaten bize gönderiyorlar. İlk etapta bizde e, gönderiyorlar ki maksadımız şu.
Hmm.
Bir santrale veyahut da bir sahaya çıktığı zaman aynı dili konuşabilir olalım. Yani burada dişli kutusu nedir, işte kule nedir, kanat nedir, bunun içerisindeki çalışma prensibi nedir? Bunları anlatıyoruz, bilinçlendirmeye çalışıyoruz.
Anladım. Yani siz şu anda aslında e, iş arayanlara değil, e, işini bulmuş olanların e, şirketleri tarafından gönderilen, işini bulmuş insanların eğitimini üstleniyorsunuz aslında.
Bulmuş olanların ayrıyetten de bu sektöre başlayacak olan sıfır bir insanın da eğitimini veriyoruz.
Hı hı. Peki sadece rüzgarda mı? Demin çünkü güneşten de bahsettiniz siz.
Rüzgarda da var, güneşte de var tabii ki. Aynı saymış olduğum bütün işte sahanın e, oradaki bütün planlaması olsun, diğer bütün yapılması gereken e, iş ve işlemlerin tamamını, kurulum montaja kadarki olan süreçlerin tamamıyla alakalı eğitimleri de veriyoruz.
Yani siz...
Sadece e, güneş ve rüzgar değil, soft skill kısımlarında da e, yani kendini, yeteneklerini ortaya çıkartabilecek teknik e, danışmanlıklar da verebiliyoruz orada. Yani yelpazemiz çok geniş baktığım zaman. Bir de Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun sınavlarını yapıyoruz. Seviye dört ve seviye beş kısmında rüzgar ve güneş güç sistemleri adı altında Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun sınav yapıcısıyım.
Hı hı, anladım. Peki e, Hani sektöre, işverenlere, yatırımcılara, girişimcilere ve bu sektörde çalışmayı düşünebileceklere çağrınız nedir? Bununla kapatalım.
Tabii ki. E, yani bu sektöre gönül verecek olan herkesi zaten bekliyorum. E, neden bekliyorum? E, iyi bir teknisyen veya mühendis olabilmek için bazı teknik tüyoları bizlerden almaları gerekiyor. Ondan dolayı e, sadece altı gününü bize ayırması gerekiyor. Full modül almasını isterse altı gün, eğer üç günlük modülü de almak isterse üç gününü ayırması bizim için yeterli. Emin olsunlar, oradan çıktıktan sonra daha bilinçli bir şekilde bu işe daha e, dört elle sarılacaklar.
Hemen iş bulabilecekler mi sizden çıktıktan sonra?
Şöyle söyleyeyim, biz elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Şöyle, yani şu durum da var. Herkes tabii ki iş bulamıyor maalesef. Bu birazcık da insanın e, kendi kalitesiyle de alakalı. Herkese iş bulacağız pozisyonunda duramıyorum. Ama eli yatkın olanlar, bu işe gönül verecekler, birazcık da hevesli olanlara, evet, yani mezun olanlar, biz elimizden gelen çabayı, çünkü şirketimiz bir İ K görevi de görme pozisyonuna geldi.
Bir de yüksek notla sizi mezun olanlar. Tam onu soracaktım ben zaten.
Evet.
Yani bir şirkette iş aramak yerine doğrudan size gelip ya ben hem buradan eğitim alırım hem de onların aracılığıyla iş bulurum diyebiliyor mu?
Evet. Aynen. Şu anda o pozisyona geliyor. E, kadromuzda e, Avrupa Birliği projelerinde çalışmış e, arkadaşlarımız da var. Zaten dört yüz seksen kişilik böyle bir Avrupa Birliği projesinde e, hem eğitim verildi, hem stajları yapıldı, hem de iş bulundu. Biz de aynı programda eğitelim, öğretelim, tanıştıralım. Eğer yetkinliği devam ediyorsa arkadaşın iş bulalım. Çünkü üretici direkt beni arıyor. Elinizde bu kalifikasyonda bir eleman var mı? Var. C V'miz var. Gönderiyoruz. İkiliyi buluşturuyoruz.
Buluşturuyorsunuz.
İşi bitiriyoruz.
Peki. Ee, eklemek istedikleriniz var mı?
Bizi takip etsinler. Ee, daha yeni olduğumuz için e, sosyal medyadan da zaten takip ederler.
Peki son bir şey sorayım. Bunun maliyeti nedir?
Lütfen.
Bunu unuttuk değil mi? Sormayı.
Maliyeti çok böyle aman aman değil. Yani üç yüz euro civarında ile sekiz yüz euro arasında değişen fiyat skalası var.
Peki bu parayı verebilecek güçte bir e, lise mezunu, teknik okul mezunu ya da yüksek okul,
Teknik okul, lise mezunu, yüksek okul, üniversite mezunu hepsi
evet, size gelebilirler.
gelebilirler.
E, kendi önlerini açacak bir sertifikalandırma sürecinin tamamlar, tamamlandı.
Yani maddiyatla da alakalı şöyle güzellik de yapabiliriz. Yani on ikiye kadar da bölebiliyoruz bu rakamları. Öyle de bir güzellik yapabilirim.
Peki. Çok teşekkürler Erman Kaya.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rüzgar Adam.